Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün e, yine bir desen videosuyla karşınızdayım. Deste e, kartı açmayı düşünüyorum. Daha doğrusu açacağım. E, bana Cem eşlik ediyor. Merhaba Cem.
Merhaba.
Bu arada arkadaşlar Cem arkadaşımız da yeni bir kanal açtı. YouTube kanalı, da video, Zula videolarına başladı. Açıklama kısmına link atıyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Evet. altı tane. altı tane diyorum. yirmi tane açacağım. İlk açtık. iki nadir. Vendetta gelir mi Cem?
Hayırlısı.
Hayırlısı be oğlum.
Hadi bakalım. Ama Nadir'de Vendetta <laughs> imkansız.
Ya o değil de altını açıyorum işte. Ev, efsane. Efso yok.
Şimdi Efso deseydin abi. Yani en azından Vendetta çıkma olasılığı var.
Yine nadir. Hiç söylemiyorum bile efsane çık. Aha efsane. Tın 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 tın.
Hadi be.
Bora on iki trek yapma ya.
Hadi. Krex.
<laughs> elli kuruş ver lan trek.
Hadi bakalım hayırlısı.
Nadir nadir nadir. Hep anahtarlık. Hadi Efso, hadi Efso.
Ya anahtarlık boş ya.
Efso gelmiyor ya. Hadi Efso. Sen gelirsin. Gelmedi. <laughs> U M P yeşil desen kolda. Hadi, hadi Efso. Hepsi yaygın bir seyrek lan. Bu ne lan? Kırız. Efso geliyor. Ve geldi.
Hadi bakalım. Aha.
<laughs> M P T yetmiş altı Kobra. Kobla. Hamza.
Kral koblalı mı?
<laughs> Aynen.
Buradan Hamza abiye de selamlarımı iletiyorum.
Yapma ya. Hamza'ya selam olsun. Hemen son bir on tane daha alalım. Hatta on üç tane alırız ondan. on tanemizi alalım. Çantamıza gelelim evet desen. Açıyoruz. Nadir, iki nadir. Diğerleri yaygın. A W P'ye, ooo, A W P'ye şey çıktı. Çift zoom çıktı.
O süper abi. Gerçi sen A W P de kullanıyorsun.
Aynen.
İyi olur.
Aynen.
Hele favelada.
Evet. Aynen. Evet, hadi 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 nadir. Hadi Efso, hadi Efso. Gelmiyor Efso. Eskiden daha çok efsane çıkıyordu ya.
Aynen ilk e, hatta bronzlarda bile iki tane bile efsane çıktığını bilirim.
Aha Efso. Aha Efso. En sevdiğimden. Huntsman yapma ya.
Hadi bir Vendetta.
Hadi Vendetta ya Glow'ya şeye ya. Hadi ya. M dörde.
Ulan M dörde çıksa süper olurdu.
M dördümü izliyorum ha.
Peki Ufuk abi, e, bu susturucuların sence ne özelliği var? Bir bilgin var mı?
Tepmiyor. Aha Efso çıktı. Scar S S R taktik lazeri.
Vendetta mı yok?
Bu ne ya? Ya diğer susturucularda hasar vermiyor diyorlar ama Vendetta'da tepmeme olayı var diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum.
E, şimdi benim düşünceme göre de şöyle. E, bakıyorum hani çoğu susturucuların, silahların falan kullandık.
Efso ilk başta Efso. Ah yapma. <laughs> Sen yapale Vendetta yapma. <laughs> Son bir tane.
Hadi bakalım hayırlısı abi.
Hadi.
Yok çıkmadı. Son üç tane açma daha hakkım var. üç tane daha alacağım. Ha, ne diyordun?
E, hangisinden açıyorsun abi?
Altından.
Hani diyorum o kadar e, silah kullandık hani susturuculu falan filan bu özelleştirmelerden yana.
Hı hı.
Hani benim fark ettiğim şey şuydu. Vendetta silah hani herhangi bir taarruz silahında sekmeyi bence azaltıyor hani. Fazla teptirmiyor silah.
Olabilir.
Hani yavaş sıktığından dolayı düşünüyorum, hani benim düşüncem böyle. Ee, bana göre bence tepmeyi falan azaltıyor.
Yani tepmeyi azaltırken de ateş hızını düşürüyor diyorsun.
Aynen. Ya bu da bir nevi hani makro yaparken de e, bazı arkadaşlar mesela fark ediyor taarruz makrosu kullananlar.
Hı hı.
Hani bu tepmeyi azaltıyor gibi bir şey ya. Ama güzel yani. Vendetta'nın üstüne de susturucu yok.
İşte deneyecektik de çıkmadı. O değil de işte şimdi son yedi yüz altın kaldı. Ona bir tane gümüş deste açmak istiyorum. Son. Hadi. Bir F çıkmadı.
Şansını efsane çıkarsın.
Çıkmaz kardeş. Bizde şans yok. Bizde şans yok. Yok kardeş. Bizde şans yok. Evet arkadaşlar. Uzun zamandır <clears throat> uzun zamandır video atamamıştım zaten. Müsait değildim. Bu videoyu da kanal boş kalmasın ve sizler de video istiyorsunuz diye attım. Ee, dediğim gibi Cem'in kanalına abone olabilirsiniz. O, o da çekilişler yapıyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi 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 Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet.